Lan arkadaş, şu ChatGPT'ye soruyorum, bilmem kime soruyorum, Gemini'ye soruyorum, ondan sonra Microsoft'a soruyorum, bütün yapay zekalara soruyorum. Yok, bir türlü bulamadı şu şeyi, sarı kablonun nereden çıktığını. Neyse, en sonunda ben araya taraya şeyleri söktüm, videoları söktüm. Bak şurada beyaz kablo var ya arkadaşlar. Beyaz kablonun şu yanındaki, tamam mı? Beyazla siyah arasındaki o boş olan yer. Şu sarı kablonun çıktığı yer orası. Yani eğer sizin de başınıza gelirse matkap tamir ederken koparsa böyle nereden çıktı diye, işte oradan çıktı, haberiniz olsun. Pil zaten yere düşmüş, ezilmiş. Ama ne Allah'ın hikmetiyse çalışıyor, patlamamış. Bunu aynen bu şekilde tekrardan lehimleyeceğim oraya, nereye kadar giderse. Herhalde bir şey olmaz ya. İnşallah yani. <laughs>